Bu bölümde Raspberry Pi kullanarak uygulamada sunucu üzerinden L E D yakma işlemi yapılacaktır. Şimdi uygulama kodları bu şekilde olacak. Bunları tek tek yazmıyorum çünkü yazım işlemi çok çok uzun sürecek. Kodların açıklamasını e, yapacak olursak burada G P I O kütüphanesi yüklendi. F-, kütüphane olarak Flask, Render Template ve Request kütüphanelerini de ayrıca yüklüyoruz. Pin dizilimini B C L, B C M dizilimine göre yapıyoruz. Hataları devre dışı bıraktık. Kırmızı, sarı ve yeşil ledler kullanacağız. Bunları on üç, on dokuz ve yirmi altı pin nol G P I O pinlerine bağlıyoruz. Şimdi bunlara bakacak olursak şöyle yakınlaştıralım. Pinout dediğimiz zaman bakalım on üç, on dokuz ve yirmi altı hangilerine karşılık geliyormuş. Bakın şurada sırayla on üç, on dokuz ve yirmi altı numaralı pinlerin bağlantısını görüyoruz. Bunlar yan yana olduğu için ve bu kolay bağlantı kurulabileceği için bunları kullanacağız. Zaten birazdan simülasyon üzerinden de nasıl bağlayacağımızı anlatacağım. Uygulama kodlarına yine baktığımız zaman burada Flask'la ilgili temel işlemler ve kütüphane yükleme işlemleri yapıldı. Kod tanım, e, pin tanımlamaları yapıldı. G P I O pinlerine de çıkış pini olarak sıfır değerleri atanmış, state durum yani. E, başlangıç olarak sıfır değerleri vermişiz ve bunların sönük olarak uygulamaya başlamasını sağlayacağız. Yine bunları çıkış pini olarak ayarladık. L E D durumlarını da bakın burada low olarak ayarladık. Başlangıçta herhangi bir, e, herhangi bir L E D açık kalmasın diye. Buradan aproute metodunu çalıştırıyoruz. Burada yine bir fonksiyon oluşturuyoruz. L E D state durumlarını da buradan alıyoruz. Yani o anki L E D durumları neymiş? Low mu, high mı? Bunları tabi başlangıçta biz low olarak ayarladık ama uygulama içerisinde de on off durumlarını ayarlayacağız ya da high low durumlarını da ayarlayacağız. Template data isminde bir tane de sözlük tipinde değişken oluşturarak bakın title kısmına G P I O output status yani G P I O çıkış durumu, L E D red kısmına L E D red state, L E D yellow kısmına L E D yellow state, L E D green durumuna da L E D green state şeklinde sözlük tanımlaması yapılmış oldu. Buradaki aproute metodu kullanılarak iki farklı yönlendirme işlemi yapılacak. İlk yönlendirme sunucunun ana sayfada L E D'lerin durumlarının görüntülenmesi ve L E D'lerin ilişkili butonların görüntülenmesini sağlayacak. Bunun için de bir index H T M L dosyası oluşturacağız. Ee, onu da bir sonraki aşamada yapacağız. Burada, e, L E D pinlerinin nasıl kontrol edileceğini de biraz önce anlatmıştık. İkinci aproute metodumuz da bakın şurada. Burada yapılacak işlemle de Her L E D'in ismi ve lojik durumu ifade edilmek üzere kullanılacak. Buradaki gibi aktüatörümüz olacak. L E D red durumunu ya da red yellow durumunu bu aktüatör içerisine aktaracağız. Yine bakın şurada geriye döndürdüğü değere baktığımız zaman index üç nokta H T M L dosyasını oluşturmamız gerekiyormuş. Bunu dilerseniz birlikte oluşturalım. Şimdi şuradan P klasörüne gidiyorum. Templates'in içerisine girdim. Şunu silelim. Yeni bir dosya oluşturalım. New file index üç nokta H T M L. Şimdi bunu text editörle açalım ve kodları bunun içerisine yazalım. Öncelikle ünlem işareti doctype H T M L diyoruz. Head parametresiyle başlığı oluşturacağız burada. Title sayfanın başlığı, G P I O kontrol diyelim. Slash title. Title kapattık. Ayrıca head'i de kapatalım. Slash head dedik. Body kısmına geldik. Yani uygulamanın, daha doğrusu H T M L sayfasının gövdesini oluşturuyoruz. Burada H bir ile büyük harflerle yazıyoruz. En büyük yazacağımız şeyler L E D'ler büyük ve koyu olacak şekilde yazıyoruz. Slash H bir dedik. Bunu kapattık. H iki açıyoruz bir tane. Bunun içerisine de durum yazıyoruz. Bir boy küçüğü olarak varsayabiliriz bunu H bire göre. Buna da H iki deyip kapatalım. Ve H üç vereceğiz. Bunu da çoğaltacağız. Buna sarı L E D diyoruz. Şöyle gösterelim. Bunun parametresine Python scriptinden, oluşturduğumuz Python scriptinden çekeceğimiz için L E D red diyoruz. Peki bu L E D red nedir? Bakın uygulamaya gelelim şöyle. L E D red parametresini bulalım şuradan. Bakın şurada L E D red. Buraya göndereceğimiz değer. Onu da burada tanımlayacağız. Yani bu, oradan gönderdiğimiz değer bura içerisinde tutulacak. Şuraya geldik. Slash H üç dedik. Bunu kapattık ve bundan çoğaltacağız. Aslında şuranın kırmızı olması lazım. Kırmızı L E D. Bunu çoğaltalım.
İki tane daha olacak böyle. Sarı led olacak. Red. Bunda Y L V diyelim. Aynı şekilde yeşil red koyalım bir tane. Yeşil led. Buna da green. Bir paragraflık boşluk bırakıyoruz. B R dedik. Alt satıra da geçmiş oldu. Buraya bir tane H iki koyalım. Ve bununla ilgili komutlar diyelim. Slash H iki dedik. Sonra bir tane H üç açalım. Bunun içerisine kırmızı led kontrol şöyle işaret koyalım. Sonra buraya link vereceğiz tabi. Sonra da bunu çoğaltacağız. Bundan sonraki kısım kolay. A ref. Burada link vereceğimizden bahsediyoruz. Tabi bu şurada şöyle bir tab içeriden başlatalım, belli olsun. Link vereceğimizden bahsediyoruz. Eşittir. Tırnak içerisinde led red slash on şeklinde tanımlayacağız. Class eşittir buton. Bir tane buton oluşturduk bununla ilgili. E, bu linkin tabi adresi görünür, ne görünür olacak şekilde, hani ne görünmesini istiyoruz. Led yak, kırmızı led yak şeklinde bir buton oluşturmuş olduk. Bu linki kapatalım oluşturduğumuz slash a diyoruz ve burayı kapattık. Şimdi bunun bir de söndür butonu olacak. O halde şunu kopyalayalım. Şuraya gelelim şöyle. Tab attık. Buna da off metodunu uygulayacağız. Off metodu led söndür. Bu da görünür olacak metin. Şimdi buradaki H üçü kapatalım ve çoğaltalım. Slash H üç. Bundan toplam üç tane olmasını istiyoruz biz. Bu sarı led kontrol olacak. Burada gelecek parametre red Y L V olacak. Bu da aynı şekilde led yak olacak. Burada gelecek parametre de led yellow'un off metodu olacak. Y L V.
Bu da söndürü olacak. Üçüncüde de yeşil L E D kontrolü diyeceğiz. Buradan green diyeceğiz. Buna da aynı şekilde green diyeceğiz. Bunun da yak ve söndür metotları olacak. Bu H üçü kapattıktan sonra da body'yi sonlandıracağız. Slash body olacak ve H T M L sayfasını sonlandıracağız. Slash H T M L. Eğer sorun yaşarsak bunu da kontrol ederiz. Kaydet dedik. Bakın bu da H T M L dosyasına dönüştü. Neden H T M L dosyasına dönüştü? Text editörle açtık bunu. Burada doctype'ın H T M L olduğunu söylememizden kaynaklı. Şimdi devre bağlantısını oluşturmadan önce sunucuyu bir ayağa kaldıralım ve kontrol edelim. Bunun P klasörüne oluş kaydetmemiz lazım. Buna Flask L E D diyelim. Uygulama çalıştı. beş bin numaralı porttan bunu çalıştırmamız gerekli. Hemen bakalım şöyle. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, otuz iki nokta I P değişti. beş bin. Şurada aslında açması lazımdı. Neden porta ulaşamadık biz? Tekrar deniyorum. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, otuz nokta beş bin. iki nokta beş bin. Biraz önce gelmişti aslında. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz. Şöyle yaptığımız zaman tabi bu çalışmayacak. Şurayı otuz yapmamız lazım. Evet. Bakın geldi. Tabi doğrudan bazen e, Flask sunucusuna ulaşamadığı zaman internette arama yapıyor Google Chrome. Bakın burada L E D yak ve L E D söndür. Şurada bakın L E D red off, L E D red on şeklinde parametrelerin şuraya geldiğini görüyoruz. Uygulamamız ayağa kalktı. Tabi şu an devre bağlantısını yapmadık. Hemen devre bağlantısını da yapalım. Şimdi uygulama bağlantısını oluştururken bizim üç tane L E D'imiz olacak. Bunları yan yana dizelim. Birinci L E D'imiz kırmızı. Sırayla alalım. Eğer sırada bir değişiklik olursa L E D'lerin yerini değiştiririz. İkinci ve üçüncü L E D'imiz. Bunun rengi sarı olacak diye düşünüyoruz. Tekrar pinout'una bakarız bunun. Yellow. Herhangi bir sarı olabilir. Temsili bunlar. Buradan green'i buluyoruz.
Başka bir yeşil alalım. Peki. Şunu da çoğaltalım. Ve bunu da çoğaltalım. Bunlara G N D bağlantısını yapmamız lazım. Şuradan G N D'yi bulalım. Bakın G N D buradan aldık. Bunun rengini siyah yapalım. Herhangi bir G N D'yi kullanabiliriz. Şimdi de buradan sırayla G P I O on üç, on dokuz bakalım hemen. on üç, on dokuz ve yirmi altı numaralı pinleri kullanacağız. O halde şuraya gelip bakıyorum. on üç kırmızıya bağlamıştık. Bunun rengini mavi yapalım. Sarı on altıya bağlanması lazım. Pardon, on dokuza bağlanması lazım. Bunu da bağladık. Rengini değiştirelim. Yeşil olsun. Ve son olarak G P I O yirmi altı sağlamasını yapmak istersek de kodlarımıza baktığımız zaman bakın yirmi altı olduğunu görüyoruz. O halde bunu da getirip buraya bağlayalım. Rengini de farklı bir renk yapalım. Pembe olabilir mesela. Evet, artık kodları çalıştırıp bunu kontrol edebiliriz. Evet, devre bağlantısını kurduk. Sunucumuzu kontrol ettik. Bakın sunucumuz şu an çalışır vaziyette. E, bununla ilgili sayfaya da şuradan port numarasından ulaştık. Şimdi kırmızı ledi yakmak için yak butonuna basıyorum. Bakın kırmızı ledim yandı ve burada led state durumu da bir oldu. Yani biz uygulama üzerinde şu led state durumlarını da şunları başlangıçta L E D'deki değerleri okuyup duruma göre buraya yazdırmak için kullandık. Sarı L E D'i yakmak için bakın buradaki düğmeye bastım. Yeşil L E D'i basmak için de buradaki düğmeye bastım. L E D state'lerini de anlık olarak görüyorum yanıp yanmadığını. Yine söndürmek için de kırmızı L E D'i söndür, sarı L E D'i söndür ve yeşil L E D'i söndür şeklinde bunları söndürdüm. Anlık olarak burada gördüğümüz gibi L E D state'lerini de kontrol ettik. Bakın şu an yerel ağ üzerinde çalışıyoruz. Yani internet üzerinden başka insanlar bize şu an ulaşamaz. Şayet biz bu yaptığımız uygulamayı, e, farklı bir internet ağı üzerinden bağlanmak istersek vekil sunucu kullanmamız lazım. Bunu da sonraki bölümlerde uygulamalı olarak nasıl yapacağımızı anlatacağım. Temel olarak Flask sunucusu kullanarak sunucu üzerinden pin kontrolünü ağ üzerinden herhangi bir cihaz kullanarak bu şekilde sağlayabiliriz.